Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Aliağa'dan çıktık, Buca'ya doğru gidiyoruz. seksen kilometre falan bir yolumuz var. Şu anda otobandayım. Arkadaş bir Mitsubishi minibüsü var. Şey istedi. Bu dörtlü koltuğu istedi benden, en arkadaki. En arkadaki dörtlü koltuğumuzu ona vereceğim. Giderken de yolda şimdi otobanda benzin lambamız yandı. Şöyle göstereyim. Evet. Benzin lambası yandı şu anda. Ee, ne markaydı bu?
Falken abi.
Falken. Evet, enjektör temizleyici kattı kardeşimiz, indirime girmiş. İyi olur abi dedi. Biraz önce bir tamirci de doldurmuş galiba bundan.
Aynen.
Daha temiz ya yani.
Şu an mesela maksimum, evet maksimum seviyeye kadar ve yağımız da yağımız da temiz olduğu için arkadaşlar yağ yok dediler ama e, sonradan fark ettiler, iki üç defa salladı onun içine, şey yaptı.
Var var. Zaten maksimum seviyesinin orada.
Şimdi cam sileceklerinin antifrizli üç litrelik şeyini dolduracağız. on beş liraymış bu da, indirim demiş. Evet. Bakalım üç litre an şeyi alacak mı? Silecek suyunu alacak mı?
Abi sen YouTuber'ısın.
Aynen kanki, takip edin Ömer Özkurt.
Tamam. Bak yalnız YouTuber'ların pompası çıkmıyor. Başta havalar çıkmıyor.
Hadi ya.
Tabii.
<laughs>
Haberin olsun.
Hayda.
Pompa çıkmıyor.
Abi ne yapacağız?
Ayıp ediyorsunuz birader, bahşiş. Bahşiş sıkıntı değil.
Abi videoda farklı. Video bitince farklı olmasın.
Siz, siz abone olun deyin. beşer lira. <laughs> Abone olana beş lira veriyorum.
Pompa çıkmaz bak.
Birader abone olana beş lira veriyorum, abone. Abone. Evet arkadaşlar. Yol bir anda tıkanıverdi. Şimdi size şu şeyi göstereyim. Evet. Dört taraftan su atıyor arkadaşlar. Yani bu da depoyu çabuk bitiriyor zannedersem. Ya saat de var ya, saat on iki ya. Bu sıkışıklık neden anlamadım yani. Evet, Allah'ın izniyle kazasız belasız Buca'ya vardık arkadaşlar. Şimdi buradan ilk önce arkadaşın yanına uğrayacağız. Koltuklarımızı vereceğiz. Oradan da annemin yanına geçeceğim. Koltuğu arkadaşa bıraktık. Oradan da annemi aldım. Annemle beraber şimdi böyle çoban çeşmesi var orada bir. Ormanın içine doğru gidiyoruz şu anda. Gaziemir'le Buca arasında Çok güzel bir, benim çocukluğumdan beri gittiğim bir yer burası. Yani belki on yaşından beri buraya biz arkadaşlarla beraber yüzmeye gelirdik. Evet arkadaşlar, şimdi ateşi yakıyoruz. Burası Çoban Çeşmesi. Arabamızın burnunu şu ön tarafa dayadık. Şöyle. Annem yiyeceklerimizi hazırlıyor. Tavuklarımızı şişe takıyor. Anacığım kolay gelsin.
Tamam yavrum.
Şimdi mangalarımızı. Of.
Parıl parıl yanmaya başladı.
Öyle buranın tatlı bir suyu var ha, tatlı. Ana.
He.
Evet.
Yaradan her şeyi güzel yapmış Yaradan.
Ne güzel bir yer değil mi burası? Anacığım. El salla bakayım. Evet.
Maske yasak.
Mangalımızı yaktık. Çıkartmaz ki ya. Burada bir Allah'ın kulu yok. Burada bizden başka kimse yok arkadaşlar. Ateşimizi yaktık. Etlerimizi attık üstüne. Bekliyoruz. Sen ne yapıyorsun ana?
Şey var mı? Oradan bir
Ya sen gel, ben ayarlayacağım onları. Gel sen.
plastik şeyi mi verseydin?
Anacığım sen gel otur. Gel otur, ben şeyle be, bezim var özel. Evet. Bu şunu durdurmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi yemekten sonra tekrar közde kahve yapmaya başladık. Şu köpürdüğü zaman alacağız. Evet. Suyun üstündeyiz şimdi. Suyun içindeyiz. Evet. Dumanlar çıkmaya başladı. Yavaş yavaş köpürüyor gördüğünüz gibi. Şöyle ben de elimi soğutuyorum bunu alacağım diye.
Oo, harika. Oo, balıklar kaçışıyor. Evet, ilerlere doğru gidelim. Çok güzel. Su, su çok güzel, harika. Bu tarafta böyle devam ediyor. Flaşımız da yok kamerada. Evet, şuradan şöyle göstereyim. Evet, bunun üstü böyle çatıyla kaplanmış. Suyun çıktığı yer buralar galiba yani. Ama bundan ötesi de var. Bundan öteden de geliyor yani. Bu kaynaklardan gelen bir su galiba. Evet. Evet, çıkıyorum artık.
Evet. Çok güzel. Evet. Bir yılan bir yılan bir kor- yılan korkusu vardı ama başımıza bir iş gelmedi. Evet, gidiyoruz şimdi. Şimdi şurada bir tane daha köprü ve kuyu var. Buralar benim otuz yıl önce geldiğim yerler. Harika oldu ya. Tabii dışarıda üşüdüm. Bakın her yerden su geliyor arkadaşlar burada. Terlik nerede lan? Terliğim de şurada. Koptu ya. Terliksiz. Terliksiz geziyoruz. Neyse ben bunu... Evet arkadaşlar, terliğin koptuğu yere geldik. Burası, şurası çok yatay olduğu için böylemesine terliğim burada koptu. Hala yalın ayak ormanda yürümeye devam. Dikkatli bir şekilde yürüyorum. Cam parçalar ayağımı kesmesin diye. Evet, karavanımıza geldik zaten. Evet, yüzdük geldik. Kurulandık. Çayımızı demledik. Şimdi çay içiyoruz.
Evet.
Anne çayın bitti mi? Çay doldurayım sana. Köpek geldi mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu arada aşk yazıyor kutuların üstünde. A'da çay var. K'de kahve var. Türk kahvesi. Ş'de de şeker var. Ver bakayım bir tane daha bisküvit anne. Bu hayvan benden mi korkuyor? Heh, al. Ye bakayım. Arkadaşlar hayvan acıkmış. Yanımızda da hiç ekmek mekmek de yok.
Anne var mı Üsküp'te?
Yok oğlum.
Bitti mi? Kurbağanın sese bak.
Nasıl güzel guruluyor. Gurur gurur.
Bu kadar gelmişken de P T seksen beş ile biraz atış yapalım. Evet arkadaşlar, burada böyle bir köprü var. Buraya park ettik arabamızı. Evet. Üstündeki bunun namlusu şey, givli setli yani. Dönerek gidiyor saçma. Bak şimdi bu boş. Evet. Bunu da nişan olarak yaptım. Bütün nişanımı şuraya aldım. Bu sefer de şuradaki soda şişesini atacağım. Evet, bunu kullandıktan sonra arkadaşlar şeyi,
Çekiyor seni.
yani şu tüp bitse de bitmese de atışından sonra daha hala var, bakın şimdi. Var ama e, bu o-ringlere
Bu ne?
o-ringlere zarar vermesin diye tüpü boşaltıyorsun.
Kaç kenara. Ömer'im çekilsene öne.
Bir şey olmaz ya, geçer yanımdan. Evet, bu bunu söküp atıyorsun. Anne.
Ver.
Dur ver onun kablosunu takayım bir. Bu şimdi biz bunu haftalarca kullanmayacağız. Basınçlı durursa bu silaha zarar veriyor. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Ee, abone olup beğenmeyi unutmayalım. Akşam oldu, artık evimize dönüyoruz. Şu tabela gibi onu da oraya koyduk. Bir daha geldiğimizde duru, duruyor olursa gene atış yaparız onu.
Yarım saat kaldı akşama.
Akşama yarım saat mi kaldı?
Ne, daha da da.
Anne zaten <clears throat> ne diyeyim sana, on beş dakika sonra evdeyiz.
Anne.
Bir daha poşet var, ona da getireyim ben onu.
iki kilo süt.
He. Kaç kilo? Kaç paramış?
Bak sıcacık ha.
Kaç paramış?
Daha yeni sağmışlar. E, dokuz liraymış. bir lira üstüne verdi. on lira verdin ya.
Ha iyi. İki, dört buçuk.
Aynen.